Herkese merhaba. Bu videomda size L'Oreal markalı rujlarımı göstereceğim. Toplam 6 tane ruj var. Sırayla başlıyorum şuradan. Birincisi 235 numaralı şu ruj. Şöyle. Böyle çok doğal, hafif pembemsi, hafif de böyle sütlü kahve gibi görüyorum ben rengini. Elime sürdüğümde de şöyle çıkıyor. Ama dudakta bundan daha az belirgin oluyor diyebilirim. Yani neredeyse dudak rengi gibi çıkıyor. Çok hafif bir renk veriyor sadece. İkinci ruj 286 numaralı şu oldukça canlı. Böyle içinde simleri falan olan pembemsi bir kırmızı diyebilirim buna. Hani pembelik de var içinde ama kırmızıya daha yakın gibi geliyor bana. Ya da siz karar verin. Ben karar veremedim gerçekten. Pembeye de benziyor çünkü. Çok koyu bir pembeye, kırmızıya da benziyor. Şöyle. Biraz iddialı bir renk diyebilirim ama güzel, seviyorum. Sonra 172 numaralı şu biraz lip balm tarzındaki ruj var. Şöyle bakınca çok çok canlı bir pembe gibi görünse de elime sürdüğümde ya da dudağıma sürdüğümde de böyle şu şekilde bir pembe çıkıyor. Oldukça ince yapılı bir ruj. Fakat güzel nemlendirdiğini söyleyebilirim. Sonra 201 numaralı bu ruj. Yine doğal tonlarda bir pembe. Biraz gül kurusu gibi diyebilirim. Ama benim sevdiğim tonlarda bir renk bu. Bence çok hoş bir rengi var. Günlük kullanım için ideal. Hani şunun gibi belirsiz değil. Çok dikkat çekici bir renk de değil. Çok güzel yani dudağa güzel bir renk veriyor. Onu söyleyebilirim. Ben seviyorum en azından. Bu da böyle. Oldukça da yumuşak o ruj. Söylemeyi unuttum. Bu da 418 numaralı balm. Bu tam olarak ruj değil zaten. Lip balm diyebilirim buna. Her ne kadar renkli gibi görünse de şu renk için almıştım ben ama maalesef öyle bir renk çıkmıyor. Şöyle belli belirsiz şeffaf gibi çıkıyor. Ama içinde 15 SPF'i var ve güzel de nemlendiriyor. Zaten üstünde de yazıyor şöyle.
Son rujum da 287 numaralı şu ruj. Mor fuşya arası bir tonu var. Oldukça parlak, simli. Bunu değişiklik olsun diye almıştım ama kullanmadım henüz. Cesaret edemedim kullanmaya açıkçası. Çünkü oldukça parlak. Hem renk olarak hem de içindeki simlerden dolayı. Şöyle göstereyim. Biraz fazla iddialı gibi. Ama bilmiyorum, belki hani başka renklerle karıştırarak kullanabilirim. Başka da nasıl kullanırım bilmiyorum. Tek başına biraz zor gibi görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Elimdeki L'Oreal rujlar da bunlardı. Belki fikir vermiştir size. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.